Gözünüzü kırptınız ve kaçırdınız. Gökyüzü az önce kozmik bir parti verdi ve Doğa Ana da DJ'di. Her Ağustos ayında gece gökyüzü en büyüleyici göksel olaylardan biriyle aydınlanır, Perseid meteor yağmuru. Bu, dünyanın Swift-Tuttle kuyruklu yıldızının bıraktığı moloz izinden geçerken olur. Bu minik uzay taşları atmosferimize çarptığında yanıp yok olurlar ve gökyüzünde meteor olarak iz bırakırlar. Evet, işte o herkesin dilek dilediği kayan yıldızlar. Bu yıl zirve 12 Ağustos'taydı ve yeterince karanlık bir yer bulabilirseniz saatte 100'e kadar meteor hızla geçiyordu. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar battaniyelerini kaptılar, açık alanlar buldular ya da sadece arka bahçelerinden yukarı baktılar, teleskopa gerek yoktu. Ve en iyi yanı neydi? Perseidler, uzun, parlayan izlere sahip parlak, hızlı meteorlar üretmeleriyle ünlüdür. Kaçırdınız mı? Merak etmeyin. Perseidler her yıl geri gelir. Bu yüzden takviminize Ağustos 2025'i işaretleyin. Sadece şehir ışıklarından uzak bir yer bulun, gözlerinizin alışmasını bekleyin ve kozmostan gelen büyülü bir gösteriye hazır olun. Peki, bir sonraki meteor yağmurunu yakalamaya hazır mısınız? Yorumlarda bize bildirin. Gelecek Ağustos'ta gökyüzünü izleyecek misiniz?